Sonra karşımıza ayı çıktı. Kuzenimle ben direkt ayıya daldık. Hadi ya, yaralandınız mı peki? Yok oğlum ya, ne yaralanması? Ayının bir karnına yumruk salladık, ayı yere yığıldı kaldı. Sonra direktmen kaçtı. Eh, zil de çaldı. Hadi yerlerimize geçelim. Uh, sonunda gelebildim ya. Hoca geldi mi sınıfa? Yok daha gelmedi. Tam zamanına geldin. Hadi yerlerimize geçelim. He, tamam o zaman. Allah Allah. Hoca nerede kaldı arkadaşlar ya? on dakikadır bekliyoruz. Hmm, galiba Kerem Hoca hastalanmış olabilir. Çünkü her yeni öğretmen geldiğinde Kerem Hoca hastalanıyor. Aha geldi herhalde.
Oo, selam çocuklar. İnşallah sizi fazla bekletmemişimdir.
Ana Baldi Hoca. Hocam sizin burada ne işiniz var?
Bu okula tayin çıktı evladım. Artık matematik derslerine ben giriyorum. Bu arada senin adın nedir?
He, benim adım Emin hocam. Okulumuza hoş geldiniz bu arada.
Teşekkürler evladım.
Oğlum matematik dersinde bu hoca mı gelecek lan? Şimdi, şimdi biz ayvayı yedik. Aynen kanka ya. Bu hoca nereden çıktı şimdi?
Hey siz ikiniz fazla konuşmayın.
Ee, tamam hocam tamam, kusura bakmayın. Hocam peki bir şey soracağım. Eğer ki matematik dersine siz geleceksiniz, Kerem Hoca hangi dersin öğretmen olacak?
Kerem hocanız bundan sonra edebiyat derslerine gelecek evladım. He bu arada adın nedir?
Adım Cemil hocam, tanıştığıma memnun oldum.
Neyse arkadaşlar, şimdi tahtaya soru yazacağım. Herkes cevap versin. Önce soldan başlayalım. Evet Emin'cim, bakalım beynin çenen kadar kuvvetli mi? Tahtaya yazdığım soruyu cevaplamanı istiyorum. Hadi cevapla bakalım.
Cevap hangisi? Ee, şeye...
Oğlum bana neye bakıyorsun lan? Soru yüzümde mi yazıyor? Tahtada yazıyor, oraya baksana.
Ee, şey bir düşüneyim hocam. Ee, kırk iki mi?
He oğlum he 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 kırk iki. Bir gelsene yanıma, ben sana bir ders vereyim.
Ah hocam ne yaptınız ya? Niye tokat ediyorsunuz bana?
Soruya eğer yanlış cevap verirsen bir tane tokat yersin, tamam mı? Hadi geç yerine.
Öf ya, peki hocam.
Şşt, gözlüklü sen gel bakayım tahtaya.
Tamam hocam, çıkıyorum tahtaya. Bu arada benim adım Arif.
Memnun oldum evladım. Hadi geç tahtaya. Evet evladım, şimdi sen çöz bakalım. Bakalım çözebilecek misin?
İyi de hocam, bu soru falan değil ki. Bu sadece denklem. Siz sadece denklem yazmışsınız. Soru değil bu.
Demek soruyu inkar ediyorsun he? Şimdi yaktım seni.
Hocam Emine'yi tokat attınız, bana iki tokat attınız. Niye bana iki tokat attınız ya?
Soruya karşılık gelmek eşittir iki tokat, tamam mı? Hadi geç yerine.
Öf peki hocam ya, tamam.
Eh, zil de çaldı. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Oğlum biz o Baldi Hoca nasıl kurtulacağız ya? Ben de bilmiyorum oğlum. Hadi sana bir tokat attı da bana niye iki tokat attı ben onu anında anlayamadım. Buldum arkadaşlar. Koltuğuna sakız koyalım derim. Ne dersiniz? Aynen oğlum aynen. Sakızı koy, Baldi Hoca fark etsin, sonra sana on kere dayak atsın değil mi? Ana ben hiç öyle düşünemedim lan. Doğru doğru, onu yapmayalım. E ne yapacağız şimdi? Aha arkadaşlar aklıma daha hemen bir fikir geldi. Ne geldi peki? Hadi çok söyle. Anlatıyorum, iyi dinleyin.
Evet arkadaşlar, önceki soruyu tekrar yazdım. Kim kalkmak ister? Gel. Oğlum dersi başlayalı on dakika oldu. Nerede kaldın sen ya?
Hocam kusura bakmayın da iş, evde işlerim vardı, o yüzden gelemedim.
Üçüncü kural, geç gelene beş tokat atılır. Tamam mı oğlum? Geç bir karşıma.
Aman hocam durun, size bir şey göstereceğim.
Bana bir şey mi göstereceksin? Ne göstereceksin oğlum?
Hocam ben Emin ve Arif ile beraber size bir video çektik. Buyurun izleyin. Evet Emin'cim, bakalım beynin çenen kadar kuvvetli miymiş değil miymiş? Tahtaya yazdığım soruyu cevapla bakalım. Eee şey hocam ee, şey ee... Benim gerizekalı oğlum, bana niye bakıyorsun lan? Soru yüzümde mi yazıyor? Tahtada yazıyor, tahtaya baksana. Eee şey bir dakika hocam, ee, kırk iki mi? He oğlum he kırk iki. Dur hele ben size bir hırpalayayım da şöyle. Beynin yerine gelsin bir dakika. Ah hocam niye tokattınız bana şimdi ya? Kural bir. Yanlış cevap verene bir tokat atar oğlum, tamam mı? Bir daha sorma, yanlış cevap verirsen senin kafanı kırarım, tamam mı? Hadi geç yerine. Of peki hocam ya, tamam. Fışt lan dört göz, gel bakayım buraya. Evet dört göz evladım. Bakalım gözlüğün bir işe yarayacak mı? Şimdi sen tahtadaki soruyu çöz bakalım. Bakalım becerebilecek misin? <laughs> Yalnız hocam bu soru değil ki, bu sadece denklem. Siz sadece denklem yazmışsınız tahtaya. Demek soruyu inkar ediyorsun ha? Vay şerefsiz vay. Gel lan buraya. Hocam Emine bir tokat attınız da bana niye iki tokat attınız şimdi ya? Kural iki. Soruyu inkar eden iki tokat atar, tamam mı oğlum? Hadi geç yerine. Of tamam hocam ya.
Nasıl yani? Bütün bunları ben mi yaptım şimdi?
<laughs>
Hocam durun, ağlamayın ya. Niye ağlıyorsunuz?
Nasıl ağlamayayım evladım? Resmen kendi halimi gördüm ya. Bana bu yanlışımı gösterdiğiniz için size çok teşekkür ederim çocuklar.
Bir şey değil hocam, ne demek?
Size de vurduğum için özür dilerim çocuklar.
Önemli değil hocam, ne demek?
Yalnız anlamadığım bir şey var. Siz bunu nasıl yapabildiniz ya? Bunu anlatır mısınız lütfen?
Elbette hocam. Öncelikle evde video çektik. Sonra da bilgisayardan arka planı bizim sınıfta değiştirdik. Ama güzelim saçlarımı ikide bir boyatmak benim canımı sıktı ya.
Bir şey olmaz evladım. Bu arada tekrardan teşekkürler.
Bir şey değil hocam, ne demek. İşte bunlar geldi başımıza Abuzittin. Vay be abi, ne macera atılmışsınız siz ya. Keşke ben de sizin sınıfınıza girebilsem keşke ya. Bu pek mümkün değil Abuzittin. Biz dokuzuncu sınıfız, sen daha yedinci sınıfsın. Ya biliyorum da keşke olsa diyorum ben de. Neyse bir bakalım televizyonda ne varmış.
Merhaba sayın seyirciler. Ben üç M bir R öğrenci haber bültenine hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Baldi öğretmen her öğrencinin verdiği yanlış cevaplarla onları döverken şimdi artık öğrencilere el kaldırmayacağına dair söz verdi. Muhabirimiz Beşir şu anda Baldi öğretmenin yanında. İzliyoruz. Merhaba sevgili izleyenler. Şu anda Baldi öğretmenin yanındayız ve ona birkaç şey soracağız. Baldi hocam, artık öğrencilere el kaldırmayacakmışsınız, doğru mudur? Evet, doğrudur efendim. Peki ya nasıl bu kararı aldınız acaba? Şimdi şöyle diyelim, ben eskiden öğrencilerin verdiği yanlış cevaplardan dolayı onları dövüyordum. Ama sonra Emin, Arif ve Cemil adlı öğrencilerim bana bunun yanlış olduğunu gösterdiler. Onlara çok teşekkür ederim. Evet sevgili izleyenler, bir olay daha açıklığa kavuşmuş oldu.
Ulan ne gündü ya. Aynen öyle ya.